Roblox başlıyor.
Evet, bugün Roblox oynuyoruz. Roblox'ta hem de çok güzel bir oynuyoruz. Ne yapacağız biliyor musun Yağız? Bak şimdi oyunu anlatayım öncelikle. Sonraki oyunu 14 saniye diyor ama biz bugün daha önce de oynadığımız burada küçük tuğlaları toplayacağız.
Evet.
Onlardan merdiven yapacağız. İlk merdiveni yapıp kuleyi tırmananlar kazanacak.
Woohoo! Merdiven yarışı.
Şu an birazdan göreceksin.
Evet.
Hangi rengi verecek bilmiyorum ama bak buraları tırmanacağız. Biz kırmızıyız Yağız, gördün mü?
Kırmızıyız. Kırmızıları toplamamız lazım.
Kırmızı tuğlaları gördüğün zaman söyle bana. Nerede olduğunu söyle.
Topla topla. Artı 5'ler var. Artı çarpı 4'ler var.
Üçler var.
Çarpı 4.
Onlar Robux'la alınıyor ama şu artı 3'ü alabiliriz mesela. Artı 1 de var bak, onu da alabiliriz. Nerede kırmızılar Yağız?
Baba bu da.
Orada, evet, elinde göstermene gerek yok, bana söyleyebilirsin.
<laughs>
Nerede kırmızılar nerede? Burada var mı? Çok güzel.
Evet.
Şimdi bu kadar toplamamız yetmez bence.
Başka?
Buradan çıkamayız değil mi?
Hayır, çıkamayız.
Birazcık daha toplamamız lazım.
Biraz daha merdiven al.
Ama şu an ay şey görüyor musun?
Artı 3, artı 3.
Artı 3 nerede?
Artı 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Burada. Diğer gri olan çok fazla toplamış ya. Hızlı bir şekilde gidip onu geçmemiz lazım.
<laughs>
Çıkacağız, çıkacağız, çıkacağız. Merdivenlerin hepsinden çıkacağız. Şimdi öncelikle biz de merdiven yapmamız lazım. Başlayayım mı ya sence, yeterli mi?
Neden geri gelmiyor?
Şu an.
Koş, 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 koş. Hayır, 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 hayır.
Oo, ama yeterli gelmeyecek bence, düşecek. Ben gideyim birazcık daha toplayayım gideyim.
Dur ya. Bari sırtındakini bıraksaydın.
Biraz daha toplayıp gideyim. Hayır, aşağı düşerim diye korktum. Düşünsene. Aa, artı 4 var. Artı 4 var.
Koş, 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 koş.
Bir daha artı 4 var. Alabilecek mi ya sence? Artı 4 alabilecek miyim?
Koş, koş, koş. Hayır, hayır. Başkası gidiyor.
Hop. Güzel. Hayır, ben alacağım. Şu an güzel. Artı 4'ü de aldık.
Evet, tamam, çıkarsın artık.
Kuleler topladık.
Artık çıkarsın bence. Hadi rahat rahat git.
Şu an bu kırmızıları da almam gerekiyor. Bu kırmızıları da toplayacağım. Ya şu an çıkar mıyım?
Ya bence çıkarsın.
Bak yukarıda birileri var. Gri olan aldı.
Aldı gitti bile. Bence biraz hızlı davran.
Şu an hızlı bir şekilde burayı yapıp tekrar toplamaya devam edeceğim bak. Güzel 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 toplayacağım. Artı 4 var ya, alabileceğiz mi sence? Ama bak diğeri gitti.
Alabileceksin.
Alabileceğiz, alabileceğiz. Diğeri gitti ama bak diğeri hayır çıktı önden
Evet.
Mıknatıs, mıknatıs, mıknatıs.
ya.
Mıknatıs.
Mıknatıs almamız için Robux harcamamız gerekiyor. Bu oyunda dursun bence.
Ama gri gitti.
Bence de şu an bu oyunu bence gri kazandı. Çok önde çünkü. Ben şansımı deneyeceğim.
Hadi sen de çıkmalısın. Çık çık.
Çıkmaya çalışacağım. En azından şansımı deneyeceğim. Hop.
Evet, evet, evet.
Hayır. Bak kazandı o bence.
O gitmiş, evet. O gitmiş artık.
Şu ikinci olacağız en azından. Arkadan gelenler.
Bak boş. Arkada boş var.
O boss değil işte, o bizim önümüzde giden grileri toplayıp kazanan.
O boz değil. Biz eğer biz yenseydik bizimki de öyle olacaktı ya.
Şu an biz geride kaldık işte.
Biz şunlardan birine bak şimdi. İkinci olana bizimki çıkacak.
Şurada 2 yazıyor ya Yağız, bak oraya bizimki çıkacak bence. Yeter mi yeter mi yeter.
Koş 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 koş.
Tavuk karakterimiz bak 2'ye çıktı, görüyor musun orada?
Evet.
Bak zıplıyoruz, oynuyoruz burada.
Bak. <laughs> Çok çok komik oynuyor.
Şimdi oraya gitmeye çalışacağım. Şimdi biraz sonra tekrardan yeni oyun başlayacak. Orada da merdiven yapmaya çalışacağız. Bak görüyor musun? Tavuk karakteri oynuyor burada da bak. Çünkü biz ikinci olduk. Çak, yine ikincilik de güzel.
Çaktık.
Evet, şu an rengimiz sarı oldu ya. Hazır mısın? Sarıları gördüğün zaman söyle.
Woohoo!
Bu sarı toplayacağım. Artı 4 var orada bak. Artı 4'ü kimseye kaptırmamamız lazım.
Hemen al, hemen al.
Sence bu kadar tuğla yeter mi Yağız?
Neden?
Hayır yetmez.
Hayır.
Arkamızda azıcık var, küçücük var. Bence şu sarıları kaçırmamız lazım ve bu sefer bir şey söyleyeyim mi?
Baksana yolumuz çok uzun.
Diğerinde çok az kişi oynuyordu. Bu sefer bir sürü kişi oynuyor.
Evet.
Sarılar nerede ya? Nerede? Sarılar görüyor musun?
4 kişi
Burada.
Evet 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 evet.
oynuyoruz.
Burada.
O sarıların hepsini almamız lazım. Bak artı 2'ler falan çıkarsa hemen alacağız. Şu ikileri alacağız.
Ay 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 düşme.
Bir şey söyleyeyim mi? Önceden gidip almak bence mantıksız biliyor musunuz? Ya iyice toplayacağız.
Çabuk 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 çabuk.
Öyle artı 6 aldı biri. Artı 1. Artı 1 de fena değil aslında ama olsun yine de alalım bak.
Ya. Ya çarpılar olsaydı keşke.
Artı 1'i de aldık. Güzel. Şunları da aldığımız zaman bence çıkabiliriz. Yeter mi sizce?
Artık yeter. Bence önden bir gitmeliyiz yani.
Ama diğerleri de acaba diyorum ki merdivenlerimizi bozar mı?
Ya bozabilirler.
Şu artılar geldi mi? Artılar gelmedi değil mi?
Hayır gelmedi.
Şu an ben birazcık daha riske gireceğim. Toplayacağım. Ya ne diyorsun? Riske mi girelim toplayalım mı?
İşte.
Riske girelim değil mi?
Git çık merdivenlerden. Bence yeter.
Çıkıyorum. Artı 3 var. Artı 3 var. Ona gidiyorlar mı birileri? Birileri gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor aldı ya.
Hayır ya. Artı 3'leri falan hep aldılar. Bak şu merdiven boş. Ben çıkıyorum artık. Ya çıkayım mı?
Artık bir yerden çıkman lazım.
Gel.
Emin misin? Çıkıyorum. Artı 4, artı 6 var.
Eminim.
<laughs> Hayır onlar da alıp gideceğim. Hayır.
Hayır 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 hayır.
Artı 6'yı bırak. Artı 6'yı bırak. Artı 6'yı aldım. Artı 4'ü de alma lütfen. Bence var ya şu an biz direkt birinciyle oynarız Yaz. Ne diyorsun?
Ya giden gitti ya.
Alabilir miyiz?
Giden gitti.
Bence de giden gitti şu an.
Sen toplayana kadar hepsi merdivenden çıktı.
Ama ne yapayım? Şu an bence direkt önlerine geçeceğiz biliyor musun? Şu an onlar orada toplayacak ya.
Nasıl yapmayı düşünüyorsun? Nasıl yapmayı düşünüyorsun?
Bak şimdi bak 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 izle. Şu an direkt birinci olacağız.
Ya hiç hiç zannetmiyorum. Şu kadarla.
Hayır şu an baksana diğerlerinden daha çok toplamış haldeyiz. Yani bunların direkt önüne geçeceğiz. Yaz ne diyorsun?
Tamam hadi çık çık.
Artı 4 artı 4. Çıkayım mı şu an?
Çık çık.
Yeterli mi sizce? Yaz yeterli mi?
Neden?
Çık çık.
Hayır bence yeterli değil. Yeterli mi?
Artık çık geliyor. Kırmızı gidecek işte.
Kırmızının topladığından ben de gideceğim. Eğer 12 yetmezse orayı biz kapatacağız. Hayır yetti mi 12?
Ya hayır işte hayır ya. Bak işte.
Hayır şu an artı 2 var. Mesela artı 2'ye gidiyor mu o kırmızı? Şu an gidiyor gibi.
Bence gidiyor.
Hayır onu bana bırak.
Ya hayır.
Ben aldım. Güzel ben aldım ben aldım.
Hadi çık çık çık.
Yeter mi diyorsun?
Yeter ya. Merdivenden çık.
Hayır bence yetmez. Düşecek. Hayır yetti. Keşke biz de çıksaymışız. Bizimki yetecek mi?
Ya ben sana ne dedim?
Yine ikinci olduk.
Ben çık dediğimde çıksaydı.
Ama Yağız bence diğer sefere birinci olacağız değil mi?
Olabilir belki.
Bu sefer maviler toplayacağız Yağız bak. Şu artı 2 var. Artı 2'ye kimse gitmiyor. Ben alayım.
Ya nasıl gitmiyor?
Hayır alıyorlarmış.
Gidiyorlar.
Şu an başka artı geldi mi?
Of çok yavaş.
Şu an Yağız mavileri gösterir misin bana lütfen? Yönlendirir misin beni? Sağa mı gideyim sola mı?
Burada.
Sola gideyim solda. Buradan toplayacağım.
Evet başka nerede var? Başka nerede var?
Şu an bence
Bulamıyoruz.
Burada.
artıların çıkması lazım. Burada var değil mi? Hemen hızlıca onu alalım.
Hadi ya keşke magnetimiz olsaydı.
Onlar Robux alınıyor. Artı 5 geldi. Bunu aldım.
Woo!
Çok güzel çok güzel. Şu iki maviyi de alacağım.
Çabuk ama çabuk ama çabuk çabuk.
Şurada artı var. Artı 4 geldi. Bu çok güzel oldu. Bu artı 4'ü de aldım.
Koş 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 koş.
Bu oyunda biraz şanslı. Artı 6 var. Gitmeyin gitmeyin.
Hadi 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 önce sen alacaktın ya.
<laughs> Onu biz alsaydık. Bu artı 6 çok kötü oldu. Ben tırmanayım mı? Bence şu an yetmez. Ne diyorsunuz?
Ya bence burayı çıkartırsın bununla.
Burayı çıkarır mıyım? Ama bence düşeriz.
Burayı çıkartırsın.
Bence düşeriz. Emin misin?
Ya hep böyle söylüyorsun, böyle söylüyorsun.
Çıkıyorum o zaman şu köşeden.
Sonra Al.
Köşeden hayır o çıktı. Bir dakika dur. Birkaç tane daha toplayıp öyle çıkacağım o zaman.
Ay yok ya, artık ben karışmıyorum ya.
Yaz yeter mi sence?
Yok.
Yetmez. Bak Yağız da yetmez diyor. Ben de yeteceğine inanmıyorum.
Ama yeter ya.
Artı 3 var. Tamam şunları da alayım. Bak şunları da alayım. Artı 3'ü de alayım.
Ya hatta yukarıdakine bile yetecek, millet çıktı gitti ya.
Emin misin? Tamam şu an seni dinliyorum. Artı 3'ü o aldı. Hiç takılmıyorum. Şunların hepsini toplayıp çıkıyorum o zaman şu sarıdan.
Ya çık git şuradan ya. Çık git şuradan ya.
Çıktım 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 çıktım. Hayır. Artı 3 var. Artı 3 almam lazım.
Bak.
Bir dakika artı 3'e gidiyor musun? Sen mi gidiyorsun artı 3'e? Hayır.
Bak bak.
Hayır ben aldım artı 3. Buna yeter mi? Bence yetmez buraya.
Buraya yeter ya.
Bu yeter mi?
Ya risk al ya. Bir kere de risk al ya.
Hayır bence bu risk güzel bir risk değil. Ya sence yeter mi?
Neden?
Hayır bence yetmez. Sen, tamam risk alıyorum.
Ya niye ama öbürünü dinliyordun da bundan niye dinlemiyorsun?
Tamam risk alıyorum. Tamam bu sefer risk alıyorum ama bence yeteceğini düşünmüyorum. Bak aşağı düşer.
Hadi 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 atla.
Aşağı düşer ama bu. Aşağı. Ha bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Hayır atlayamıyor musun?
Atlayamıyorum, atlayamıyorum. Bir tane kaldı, bir tane kaldı.
Açılmıyor mu?
Hemen hızlıca gidip iki taneyi alıp çıkayım.
Çabuk git git git.
Şu artı bir, artı bir alayım mı? Şu artı bir alayım.
Tamam git ya, git git.
Hayır biri bizim şeyimizi bozdu.
Sarıyla döşemiş.
Merdivenimizi bozdu. Şimdi biz orayı sarıya döşemeye mi çalışacağız?
Evet.
Ha güzel, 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 güzel. İlk çıkan biz miyiz?
Tamam. Hayır.
Hayır. Geliyorum, geliyorum.
Ya gidiyor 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 ya.
Hayır o alıp çıkacak. Ha alıp çıkacak mı?
Gidiyor gidiyor.
Hayır 12 yetmesin lütfen.
Alıp çıkacak.
Lütfen yetmesin.
Hayır yetti yetti yetti.
Lütfen yetmesin.
Bak yine ikinci oldun.
Ha bizimki zaten
Aa, aşağı düştü.
Aşağı düştüm Yağız. Tamam yeni oyunun başlamasını bekliyoruz. Bu oyunda yine birinci olamadık. Evet şu an siyah renkli siyahlar toplayacağız ve şurada artı 6 vardı.
Oo gitti.
Artı 2 var. Gidiyorum biri artı 2'ye.
Gitti gitti gitti.
Bence biri artı 2'ye gitmiyor. Artı 2'ye alalım. Ya şu artılar almamız lazım biliyor musun Yağız?
Of ya.
Sen peki tavuk karakterimizi beğendin mi?
Aha, ben
Güzel mi? Normal karakter mi tavuk mu güzel sence?
Çıkıt.
normal karakter.
Aa hayır ben tavuğu daha çok seviyordum. Sen normal karakterimi seviyorsun. Şu an bak
Evet.
Çıkıt.
şu an siyahlar toplayacağız ya. Siyah
Mesela buradaki kızı sevdim.
kızı sevdim ama ben tavukları daha çok sevmiştim. Ben tavuk karakterimizi çok seviyorum.
<laughs>
Bizi izleyenler de bence çok seviyor. Bak artı aldı bir biliyor musun? Şu an burada siyah çok az var.
Ya of ama evet ya, neden böyle değiştiremiyoruz mu?
Siyah yeteri kadar toplayıp... Aha, hayır ya artı 1 artı 2 geldi.
Kaç kaç.
İnanamıyorum. Şurada bir şey geldi.
Şurada altı, ay o gidiyor ya, o aldı ya.
Onu mu aldı? Ya o var ya o kesin birinci olacak yine biliyor musun Yağız?
Ya biz neden birinci olamıyoruz?
Şu an önümüze artı 6 falan çıkması lazım ki.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Niye bilmiyorsun?
Neden?
Bence bilmen lazımdı.
Neden?
Şu an
Bence de bilmen
Çünkü
toplarken yardım et.
lazım.
bu adamlar çok hızlı kaçıyor ya, o yüzden
Hayır bence
Evet.
olabilir.
hızlı koşmak değil. Bak artı 5 var.
Çok hızlı koşuyorlar.
Artı 5 var. Onu ben aldım.
Hayır bana ne? Çok hızlı koşuyorlar bunlar ya.
Şu an yeter mi sence?
Bence yeter, buraya çıkman için yeter de.
Hayır adama baksana kafasında bir sürü var. Çıkma. Artı 5 ver. Artı 5 ver.
Çabuk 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 çabuk.
Biz aldık. Biz aldık. Şu an çıkıyorum o zaman.
Yuhuu.
Kırmızıdan çıkıyorum.
Çık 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 çabuk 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 çabuk.
Yaz yeter mi sence?
Yeter yeter yeter.
Yetecek mi? Bence yetmeyecek. Hayır yetmeyecek.
Çabuk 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 yetecek yetecek çabuk çık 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 çık.
Yetecek mi? Çok güzel. Artı 2 alacağız. Artı 3 alacağız.
Topla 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 topla, her yer senin şu an.
Güzel.
Her yer siyah, her yer siyah. Tamamen senin için. Senin önünde her şey. Senin için uygun.
Ya şu an güzel gidiyoruz aslında ama şu an biri...
Evet evet evet, hayır sarı geldi.
Ay sarı geldi. O çok güçlü biliyor musun şu an?
Oo onunki daha yüksek. Çıkarsa bitirir.
Bence şu an onunki daha yüksek çıkınca bitirecek. Şu an bizim artıları almamız lazım biliyor musun Yağız?
Ya of. Ama gidiyor gidiyor. Yine ikinci olacaksın. Bak çıktı adam.
Hayır ya o çıktı.
Ya çık şurayı çıkarsın.
Ama çıkamayız. Bir şey söyleyeyim mi? O önce güzel topladığı için çıktı. Bak çıkamayacak.
Hadi ya.
Hayır, iki tane.
Hayır.
Aşağı düştüm.
Yapmış olamazsın ya.
Yağız aşağı düştük, aşağı düştük. <laughs> Aşağı düştük, kaybettik.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.